It looks like you lost another one.
Mikrodan makroya selamlar. Bugünkü kalem çevirme dersimizde inverse sonic ve e, twisted sonic bust hareketlerini öğreneceğiz arkadaşlar. Twisted Sonic Bust e, bayağı kombolarda freestyle e, çevirmede kullanılan bir harekettir. Sıkça kullanılan bir harekettir arkadaşlar. Inverse Sonic çok fazla kullanılmaz ama parmaklarınızın bir taraflı e, gelişimi açısından kalem çevirmede önemi büyüktür arkadaşlar. E, isterseniz Inverse Sonic'ten başlayalım. Aslında kafanız karışmış olabilir bu harekette. Şu an ne yapıyorsun, sadece işte bir tur charge yapıyorsun diyorsun, diyor olabilirsiniz. Dikkatli bakarsanız arkadaşlar kalem iki üç slotunda ve hareket bittiğinde bir iki slotunda oluyor arkadaşlar. Ee, Sonic hareketi var bildiğiniz gibi. Bunda kalem parmağın arkasından, yani şu çektiğimiz, aradan çektiğimiz parmağın arkasından geçer değil mi? Şu şekilde buradan geçer ve slot atlatırız. Bu da inverse sonic'tir, yani tam tersidir. Şuradan arkadaşlar. Bu sefer önünden geçiyor. Az önce arkasından geçiyordu dediğim gibi, bu, şey, bu, bu sefer de önünden geçiyor bu ikinci parmağın. Ve bu şekilde Sonic'i Sonic'i yapmış oluyoruz. Şu. Attık, yine Sonic'e çıkıyoruz her zamanki gibi ama şu şekilde bir e, hareket yerine şunu arkaya doğru atıyoruz bu sefer. Öne de doğru değil, arkaya doğru atıyoruz. Ve bu şekilde inverse sonic oluyor arkadaşlar. Biraz çalışmakla yapabilirsiniz kolay bir şekilde. Parmaklarınızın esnekliği önemlidir. Eğer esnekse, yani şu hareketi rahat bir şekilde yapabiliyorsanız ee, arkadaşlar bu hareketi de daha kısa bir sürede öğrenebilirsiniz. Bu şekilde. Mesela ben bunu üç dört iki üçte yapamıyorum. Çünkü arkadaşlar e, şu, şu parmağı geriye doğru atıp bu ikisini şu şekilde önde kapatamıyorum arkadaşlar. Yani şu hareketi yapamıyorum bu slotlarda. Bu da parmakların, parmakların esnekliği ile ilgilidir. Eğer sizin üç dört iki üçteki parmaklarınız esnekse ve o hareketi yapabiliyorsanız burada da rahatlıkla yapacaksınızdır arkadaşlar.
Attık kalemi. Charge'a başladık yani. Şuralar, şuralara geldi arkadaşlar kalem. Burada birinci parmağı ve üçüncü parmağı öne çıkarıyorum ve ikinci parmağı arkaya götürüyorum. Kalemi bir üç slotuna alıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde ikinci parmağa kalem değmiyor. Bu şekilde. Burada charge bile yapabiliriz. Gerçi ikinci parmak izin vermiyor. Buraya, buraya geldik arkadaşlar. Burada direkt hop şöyle charge o gelen devinimi Sonic'te vardı yani buraya gelirdi. Buradan devam ettirip buraya alırdık. Aynı şeyi burada da yapacaksınız. Ve kalemi şu şekilde birinci parmağın yardımıyla ikinci parmağın üstüne koyacaksınız arkadaşlar. Aldık bir üç slotunda şu şekilde charge'lı devam ettirip bir iki slotuna alacaksınız kalemi arkadaşlar. Bu şekilde. Biraz izleyin, mantığını anlayın hareketin. Sonra kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu hareket bu şekildeydi. Şimdi geçelim isterseniz Twisted Sonic Bust hareketine. Şimdiye kadar öğrendiğiniz hareketlerden bence en güzeli bu hareket. En azından ben öğrenirken öyle düşünüyordum. Şimdi bunu yapabilmek için adında da zaten e, geçiyor hareket Twisted Sonic. Twisted Sonic hareketini biliyor olmanız gerekiyor. Ama şu şekilde Twisted Sonic hareketi buydu bu arada. E, bilmiyorsanız kanalımda videosu var. E, bakarak, e, kanalıma bakarak e, hareketi bilmiyorsanız kanalıma bakıp videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar dersini. Twisted Sonic buydu. Bunu farklı bir şekilde yapıyor olmanız gerekiyor. Avuç içiniz yere bakacak şekilde şu şekilde yapmanız gerekecek. Twisted Sonic'i bu şekilde yaptıktan sonra bu harekete geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yaptık bunu. En son bir iki slotunda bu şekilde tutalım arkadaşlar. Buna Twisted Sonic Panda deniliyor. Harekete çıkmıyoruz gördüğünüz gibi. Sadece bu bir iki slotunda tuttuk bu şekilde. Harekete yavaş yavaş alışacağız. Bu hareketi yapabilmek için bir de arkadaşlar Index Around hareketini bilseniz iyi olur sizin açınızdan ama bilmiyorsanız da yapabilirsiniz. Ama bilseniz daha çok çabuk öğrenebileceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Onun da dersi aynı şekilde kanalımda bulunuyor.
Bu şekilde tuttuk arkadaşlar. Şimdi buradan index around yapar gibi, hani index around yaparken bu şekilde yapıyorduk ya. Onun gibi ama charge ile birlikte yapacağız arkadaşlar ve döner bir şekilde, yani şu şekilde hop parmağımızın etrafında bir tur atıp buraya gelecek. Tam yapışık gelmeyecek, onu biraz havada döndüreceğiz. Göreceksiniz zaten. Bu şekilde geldi şimdi. Charge devinimi devam ediyor. O hızını almış. Charge devinimi devam ediyor arkadaşlar. Charge'ın devinimiyle birlikte yapmanız gerekiyor. Charge devinimi devam ediyor. Hızını almış kalem. Burada arkadaşlar şu şekilde birinci parmağı açacaksınız. İkinci parmağı da aşağı doğru götüreceksiniz hafiften. Eğer hiçbir şey yapmazsanız, sadece açarsanız ne olacak? Deneyelim. Kalem buraya dönecek gibi oluyor ama dönmüyor arkadaşlar. Çünkü döndürecek bir güç yok. Bileğiniz ile şu şekilde bir hareket ile, hani index around'da da bu şekilde yapıyorduk ya. Kalemi döndürmek için o bileğimizden güç almamız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde çeviriyoruz ki kalem dönsün. Yani hiçbir şey yapmazsak zaten kalem buraya ya da buraya gidiyor. Ee, şu şekilde çevireceğiz kalemi. İlk başta tutmaya çalışmayın. Sadece hani etrafından atın. Kalem bu şekilde buralara düşsün. Ama en azından buralara düşsün arkadaşlar. Bu şekilde sadece çevirmeye çalışın şimdilik. Kalemin e, hareketi öğrenirken arkadaşlar. Bunu yapmaya çalışın. Birinci parmakla şu şekilde çeviriyoruz. Buraya geldi bakın bu şekilde. Buradan hop bu şekilde etrafından çeviriyoruz. Şimdi arkadaşlar tutmaya çalışacaksınız. Atmayı hallettikten sonra tutmaya çalışabilirsiniz. Peki tutma işi nasıl olacak? Şu şekilde konumlandırmanız gerekiyor birinci ve ikinci parmağı. Birinci parmağı hafiften açacaksınız ki kalem araya girsin arkadaşlar. Hızını iyi ayarlamanız gerekiyor. Eğer çok hızlı atarsanız araya girmeden uçar gider kalem. Yavaş bir şekilde, akıcı bir şekilde atacaksınız. Zaten kalem araya giriyor arkadaşlar. Kalem geldi bu şekilde. Buradan araya girdi. Arkadaşlar her hareketi öğrenirken diğer elinizin yardımıyla ne yapacağınızı bir görün. Bu her harekette yardımcı olacaktır. Bunda da yine yardımcı olacak. Buraya kadar geldim. Buradan kalemin ne yapacağını görüyorum. Bu şekilde bir hareket yapacak. Onu kendiniz de yapın ki hem beyninizi hem e, parmak kaslarınızı bu harekete alıştırın arkadaşlar. Bu kadardı. Eğer bir sorunuz olursa hareketlerle veya herhangi bir soruyla ilgili yorumlara bekliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.